Merhaba arkadaşlar, Tammat Kimya dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle atom ve periyodik sistem konusunda grupların özelliklerini öğreneceğiz. Değerli arkadaşlar, kitaplarımızı tammatyayıncılık.com adresinde bulunan satış noktalarından temin edebilirsiniz. Gruplar ve özellikleri. 1A alkali metaller. Grubun ilk elementi hidrojen bir ametaldir. Yani bir alkali metal değildir. Diğer elementler alkali metaldir. Son katmanında bir elektron bulundururlar. Bileşiklerinde daima artı 1 değerli kalırlar. Ancak hidrojen artı 1 de alabilir, eksi 1 de alabilir. Değerli arkadaşlar, hidrojenin bulunduğu bileşikte ametal varsa, hidrojenin dışında bir ametal varsa o zaman hidrojen artı 1 değerli kalır. Ama bileşikte hidrojenin yanında metal varsa, yani hiç ametal yoksa hidrojenin dışında, o zaman hidrojen eksi 1 değerli kalmaktadır. Elektron verme eğilimleri yüksektir. Çünkü periyodik tablonun en sol tarafındaki gruptur arkadaşlar. 2A grubu toprak alkali metaller. Son katmanlarında 2 elektron bulundururlar. Bileşiklerinde artı 2 değerlik, artı 2 yük alırlar. Bu 2 elektronu verip soy gaza benzemek isterler. Elektron verme istekleri 1A grubu elementlerinden genellikle daha düşüktür. Çünkü elektron verme isteği sol tarafa doğru, yani 1A grubuna doğru artmaktaydı. 3A grubu toprak metalleri. Bor bu grupta yer alır ve kendisi bir yarı metaldir. Ardından alüminyum bu grubun en önemli metali, bir amfoter metaldir. Son katmanında 3 elektron bulundururlar. Bileşiğinde artı 3 değerlik alır arkadaşlar. 7A halojenler son katmanlarında 7 elektron bulundururlar. Şu çok önemli bir özelliktir. Flor her zaman eksi 1 değerlik alır. Eksi 1'den başka bir değerlik almamıştır. Ancak diğer elementler, 7A grubunun diğer elementleri eksi 1, artı 7 ve aradaki değerleri alabilirler arkadaşlar. 7A grubunun ilk 4 elementi önemlidir. Flor ve klor oda koşullarında gaz halde bulunmaktadır. Brom oda koşullarında sıvı, İyot da oda koşullarında katı halde bulunur. İyotun da süblimleşebilen, yani normal basınçta süblimleşebilen bir madde olduğunu unutmamak lazım. Bir diğer dördüncü özelliğimiz, çift atomlu moleküler yapıdadırlar bunlar. F2 gibi, Cl2, bakın burada göstermiştik, Br2, I2 gibi. Hidrojenli bileşikleri de asit özelliği gösterir. Hatta aşağı doğru indikçe asidin de kuvveti artmaktadır. Yani HF en zayıf asittir diyebiliriz aralarında. 8A grubu soy gazların özelliklerine bakalım. Son katmanlarında 8 elektron bulundururlar ancak çok önemli bir istisna vardır. Helyum son katmanında 2 elektron bulunur. Zaten tek katmanlıdır. Tepkimeye girmezler, bileşik oluşturmazlar. Oda koşullarında gaz halde bulunurlar, tek atomludurlar, yani atomik yapılıdırlar. Elementler bileşik oluştururken soy gaza benzemek isterler. Hepsi benzer diyemeyiz ama soy gaz düzenine ulaşmak isterler. Helyum düzenine ulaşmaya, helyuma benzemeye dublet kuralı, diğer soy gazlara benzeyip son yörüngeyi de 8 yapmaya da oktet kuralı denir arkadaşlar.
Örneğimizdeyiz. X ve Y elementlerinin katman dizilimleri verilmiş. 1. Bakın X elementi ikinci periyodun 1A grubunda bulunur. Şöyle notumuzu alalım. Y elementi de 3. periyodun 7A grubunda bulunur. X bir alkali metaldir. Evet doğrudur. Y bileşiklerin X bileşiklerinde dublet kuralına uyar. Bakın bir elektronu vererek kendini 2'ye benzetir. Helyuma benzetir. Yani dublet kuralına uyar. Doğrudur. 3. Y X ile bileşik oluştururken oktet kuralına uyar. Evet bakın Y 7A grubundadır. X ile bileşik yaparken Y bir elektron alır ve oktet yapar. Doğrudur. Y bir ametaldir. Evet kendisi 7A grubunda bulunduğu için bir ametaldir arkadaşlar. Çözümünü görüyoruz. Örnek 2'deyiz. Halojenlerle ilgili <clears throat> 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? 1. Bir elektron alarak soygaz düzenine ulaşabilirler. Evet doğrudur. 7A grubundaki elementler bir elektron aldıklarında soygaza ulaşırlar. Atom numarası en küçük olan birinci periyottadır. Hayır, birinci periyotta 7A grubu yoktur arkadaşlar. 7A grubu ikinci periyottan başlamaktadır. Tamamı gaz haldedir. Hayır, biraz önce görmüştük. Florla klor gaz halde, brom sıvı halde, iyot da oda koşullarında katı halde bulunan bir maddedir diyoruz. Yani cevabımız yalnız 1 olur arkadaşlar. Evet, sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzdayız. X, Y, Z, T elementlerinden hangileri alkali metaldir diyor. Bakın X'in katman dağılımını yaparsak 1A grubunda bulunur. Tamam. Ancak kendisi birinci periyodun 1A'sı olduğu için hidrojendir. Alkali metal değildir, bir ametaldir. Y'nin katman dağılımını yaparsak 2, 8, 1 olur. Yani bu da 1A grubunda bulunur. 1A grubunda bulunan bir element evet alkali metaldir. Z'nin katman dağılımını yaparsak 2, 8, 3 olur. Yani bu 3A grubunda bulunan bir elementtir. Alkali metal değildir diyoruz. Çarpı atalım arkadaşlar. T de 2, 8, 8, 1'dir. En son bir elektronla bittiği için 1A grubundadır ve bu element de aynı şekilde bir alkali metaldir diyoruz. Bakınız tabloda X, Y, Z, T, K, L vesaire elementler verilmiş. İkinci ve üçüncü soruyu buna göre cevaplayacağız. Yukarıdaki cetvelde son katmanda 2 elektron bulunduranlar hangileridir? Öncelikle 2A grubu yani Z 2 elektron bulundurur. Bir de özel bir elementimiz vardı, helyum. 8A grubunda ancak 2 elektron olduğu için son katmanında 2 elektron bulundurmaktadır arkadaşlar. Bu tabloya göre 3. sorumuzu yapacağız arkadaşlar. Yukarıdaki cetvelde metal olanları belirtiniz demişiz. Bakın bir geri gelelim, cetvelimize bakalım. Cetvelde bulunan X elementi bir ametaldir.
Y elementi bir metaldir. Z elementi bir metaldir. T elementi bir ametaldir. K elementi de bir ametal. L elementi de arkadaşlar bir soy gazdır. Bize metali sorduğuna göre Y ile Z olmalıdır diyoruz arkadaşlar cevabımız. Dördüncü sorumuzdayız. <clears throat> Elementlerinden hangileri tepkimelere karşı ilgisizdir? Yani hangileri soy gazdır demişiz size. Soy gazlar arkadaşlar 8A grubuydu. Helyum ve neon bir soy gazdır. Flor 7A, potasyum da 1A grubundadır. Cevabımız helyum ve neon olur diyoruz. Elektron dağılım verilen elementin periyodik cetveldeki yerini bulalım. Bakın 3 katman olduğu için 3. periyotta bulunur. Son katmanda 2 elektron olduğu için 2A grubunda bulunur. Hangi değerliği alır dersek 2A grubu 2 elektron vererek soygaza benzemek ister. Yani bileşiklerinde artı 2 yük kazanır, artı 2 değerlik alır diyebiliriz. 6. sorumuzdayız. Elementlerini soygaz ve toprak alkali metal olanı hangisidir demişiz. Bakın X'in katman dağılımı 2, 8, 8, 2'dir. 4. periyodun 2A'sında bulunur. Kendisi toprak alkali metaldir deriz arkadaşlar. Y'ye baktığımızda Y'nin katman dağılımı 2 şeklindedir. Yalnız 2 olduğunda buna 2A demiyorduk. Bu özel bir element. Helyum kendisi soy gaz elementimizdir deriz arkadaşlar. Z'ye baktığımızda 2, 8, 1'dir katman dağılımı. En son 1A olduğuna göre 1A grubu yani alkali metaldir. T'ye baktığımızda 2, 8, 3'tür katman dağılımı. Yani 3A grubunda olduğuna göre toprak metalidir arkadaşlar. Soygaz olanımız Y'dir. Toprak alkali olanımız da X'tir arkadaşlar. Hangi element bütün bileşiklerinde eksi 1 alır? Bütün bileşiklerinde eksi 1 alan elementimiz flordur. Periyodik cetvelin soy gazlar hariç en sağ en üstünde bulunan elementtir. Ve periyodik cetvelin en elektronegatif elementidir arkadaşlar. Hidrojen, lityum, flor ve klordan hangileri oktet, hangileri dublete ulaşmak ister? Ulaşır. Hidrojenin katman dağılımı 1'dir. Bir elektron alıp dublet yapmak ister.
Lityumun katman dağılımı 2'ye 1'dir. Bir elektron alarak dublet yapmak, bir elektron vererek dublet yapmak ister. Florun katman dağılımı 2'ye 7'dir. Bir elektron alarak son yörüngeyi 8 yapmak, yani oktet yapmak ister. Klorun elektron dağılımı 2, 8, 7'dir. Bir elektron alarak bu da oktet yapmak ister. Yani hidrojenle lityum dublet yaparlar. Florla klor da oktet yaparlar arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bir dersimizin sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.